Merhaba arkadaşlar, onuncu sınıf tarih dersimize hoş geldiniz. Bu e, konumuzda sizlere e, gerçekleşen siyasi olaylardan bahsedeceğim. Geçen dersimde sizlere Osman Bey ve Orhan Bey döneminde gerçekleşen olaylardan bahsetmiştim. E, bu bölümde sizlere birinci Murat ve Yıldırım Beyazıt döneminde gerçekleşen siyasi olaylardan bahsetmek istiyorum. E, şimdi arkadaşlar birinci Murat döneminde gerçekleşen siyasi olaylara e, değineceğim ve bunları size tekrar edeceğim. Tahtam görünmediği için ben sözlü olarak söyleyeceğim. Lütfen siz de notlarınızı almayı unutmayın. birinci Murat döneminde bin üç yüz altmış üç yılında Edirne'nin fethi gerçekleşti. Osmanlı Devleti ve Bizans arasında yaşanan bir fetih, yani daha doğrusu mücadele, birinci Murat döneminde gerçekleşen bir mücadeledir. Ee, Rum ve Bulgarlarla Sazlıdere Savaşı yapıldı ve bu savaşın sonucunda bin üç yüz altmış üç yılında Edirne Osmanlı Devleti'ne ait oldu ve Edirne'yi başkent ilan ettik. Unutmuyoruz, bin üç yüz altmış üç yılında birinci Murat döneminde Rum ve Bulgarlarla Sazlıdere Savaşı yapıldı ve bu savaşın sonucunda Edirne'nin fethi gerçekleştirildi ve Edirne başkent ilan edildi. Bir sonraki fethimiz ise bin üç yüz yetmiş bir yılında Çirmen Savaşı. Çirmen Savaşı Osmanlı Devleti ve Haçlı bir dakika Osmanlı Devleti ve Haçlılar arasında gerçekleşen bir mücadele. Çünkü birinci Murat döneminde Osmanlı gitgide daha da güçlenmiş ve yeni fetih arayışlarına başlamıştır. Bu durum Haçlı ordusunu çok rahatsız etmiştir ve Osmanlı Devleti ile bir mücadele gerçekleştirmiştir. Bu mücadelenin sonucunda Osmanlı Devleti Haçlıların ordusunu yenilgiye uğrattı ve Rum ve Bulgarlar Osmanlı Devleti'nin siyasi hakimiyetini tamamen kabul etmek zorunda kaldı. Unutmuyoruz, bin üç yüz yetmiş bir Çirmen Savaşı'nda Osmanlı Devleti Haçlılarla mücadele etmiştir. birinci Murat Haçlı ordusu yenilgiye uğratmıştır. Rum ve Bulgarlar artık Osmanlı himayesini kabul etmek zorunda kalmış. Yani siyasi varlıklarını kabul etmek zorunda kalmışlardır. Daha sonra bin üç yüz seksen dokuz yılında birinci Kosova Savaşı'mız var. Ee, bu da Osmanlı Devleti ve Haçlılar arasında yaşandı. birinci Murat döneminde gerçekleşti. Ee, şimdi nedenini soracak olursanız Osmanlı Devleti Balkanlarda e, ilerlemeye başlamıştır. Bu durumda Haçlı ordusunu rahatsız etmiştir. Osmanlı'nın güçlenmesi onların işine yaramayacaktı. Bu yüzden onlara engel olmaya çalışmışlardır. Bunun üzerine başta Bosna, Macar, Eflak ve Hırvatlar birleşerek bir Haçlı ordusu oluşturdular arkadaşlar. Bu ordu Osmanlı Devleti ile mücadele etti. Tabi Osmanlı o zamanlar e, daha çok güçlenip hırslanmaya başlayan bir devlet halindeydi. Ve birinci Murat tarafından bu Haçlı ordusu yenilgiye uğratıldı. Böylelikle Balkanlardaki Türk ilerleyişi kesinlik kazandı. Yani hangi devlet birleşirse birleşsin, e, ne kadar engel olmaya çalışırlarsa çalışsınlar Osmanlı Devleti Balkanlara hakim olacak. Bunun kesin kanıtı bin üç yüz seksen dokuz birinci Kosova Savaşı.
Daha sonra Yıldırım Beyazıt dönemine geçmek istiyorum. Yıldırım Beyazıt döneminde de bazı siyasi olaylar gerçekleşmiştir. Bunların birincisi de Niğbolu Savaşı'dır. bin üç yüz doksan altı yılında Niğbolu Savaşı gerçekleşti. Ee, Osmanlı döneminde, Yıldırım Beyazıt döneminde e, yine Haçlı ordularıyla gerçekleşen bir savaştır. E, nedeni de Bulgaristan e, o dönemde Osmanlı güçlenmeye başladığı için Bulgaristan Osmanlı himayesine girmek istedi. Bu durum üzerine yine Haçlı orduları ayaklandı. Osmanlı Devleti ile bir kere daha mücadele ettiler. Bu mücadelenin sonucunda Yıldırım Beyazıt onları yenilgiye uğrattı ve iki önemli sonucu var. Çok önemli sonuçlar. Üniversite sınavlarında da çıkar arkadaşlar. Niğbolu Savaşı'nın sonucunda e, Osmanlı Devleti daha da güçlendi. Bulgaristan artık bizim topraklarımıza dahil oldu. İkinci önemli sonucu ise halife tarafından Yıldırım Beyazıt'a Sultanı İklimi Rum unvanı verildi. Yani yedi iklimin sultanı unvanı verildi. Bunları unutmuyoruz. Ee, Yıldırım Beyazıt döneminde gerçekleşen savaşı unutmayın arkadaşlar. Daha sonra sizlere Ankara Savaşı'ndan bahsetmek istiyorum. Yıldırım Beyazıt döneminde gerçekleşmiştir bu savaş. Ee, bu savaş Yıldırım Beyazıt ve Timur arasında gerçekleşmiş. bin dört yüz iki yılında Ankara Savaşı yaşanmıştır. Ee, nedenlerini maddeler halinde söyleyeceğim. Siz videoyu durdurup notlarınızı alabilirsiniz. Ee, birinci nedenimiz Timur ve Yıldırım Beyazıt arasındaki üstünlük mücadelesi. İkinci maddemiz Balkan hükümdar, Bağdat hükümdarı ve Karakoyunlu Bey'inin e, Osmanlı Devleti'ne sığınması, bazı Türk beyliklerinin e, Timur'a sığınması, Timur'un Sivas'ı ele geçirmesi, e, daha sonra Yıldırım Beyazıt'ın e, Erzincan'ı ele geçirmesi üzerine iki devlet arasında bir savaş gerçekleşti. Bu savaşa da e, Ankara Savaşı denilmekteydi. Savaşın sonuçlarına gelince Anadolu'daki siyasi birliği kazanmıştık ya hani Karasuoğulları Beyliği nedeniyle. Ee, Anadolu'daki kazandığımız siyasi birliği kaybetmek zorunda kaldık. Ee, daha sonra Balkan ve Rumeli'deki ilerleyişlerimiz yavaşladı ve Fetret Devri başladı. Fetret Devri Osmanlı Devleti'nin e, bir dağılma dönemi diyebiliriz arkadaşlar. E, Fetret Devri'ne geçecek olursak bin dört yüz iki ve bin dört yüz on üç yılları arasında başlığımız Fetret Devri. Ee, şimdi söyledik, Yıldırım Beyazıt vefat ettikten sonra ülke oğulları arasında paylaştırılmıştı. Fakat oğulları kendi başlarına kendilerini hükümdar ilan ettiler. Mesela Mehmet Çelebi Amasya'da, Musa Çelebi Bursa'da, Süleyman Çelebi Edirne'de, İsa Çelebi de e, Balıkesir'de hükümdarlığını ilan etti. Dört kardeş dört ayrı bölgede ben hükümdarım demeye başladı. E, bu nedenle e, bir Fetret devri yaşandı. Yani on bir yıl boyunca dört kardeş arasında bir taht mücadelesi yaşanmıştır arkadaşlar. Bu mücadeleye Mehmet Çelebi son vermiştir e, ve e, ülkeyi dağılmaktan kurtardığı için Mehmet Çelebi devletin ikinci kurucusudur. Bunu unutmuyoruz. Sınavlarda da çıkar arkadaşlar. Fetret devrinden Osmanlı'yı kurtardığı için Mehmet Çelebi devletin ikinci kurucusu durumundadır. Daha sonra bin dört yüz kırk sekiz, e, özür dilerim, bin dört yüz kırk dört yılında Varna Savaşı'na gelecek olursak Osmanlı Devleti ve Macarlar arasında yaşandı. Çünkü Macarlar Osmanlı'yı Avrupa'dan atmak istedi. Bunun üzerlerinde aralarında bir savaş gerçekleşti ve bu savaşın sonucunda Osmanlı Devleti'nde Balkan, hani Balkanlara doğru ilerliyorduk, bu durumdan rahatsız oluyorlar ya. Balkanlardaki Türk hakimiyeti kesinlik kazandı. Yani artık Balkanlarda Osmanlı var, kimse çıkaramaz. Bu bir kesinlik kazandı. Nerede kesinlik kazanmıştı? bin dört yüz kırk dört Varna Savaşı'nda. Ve son savaşından bahsetmek istiyorum sizlere. bin dört yüz kırk sekiz İkinci Kosova Savaşı. İkinci Kosova Savaşı'nda tekrardan Osmanlı Devleti Haçlı birlikleriyle mücadele etmişti. E, nedeni ise bilindiği üzere Osmanlı'yı Balkanlardan çıkarmak ve Avrupa'da yayılmasını engellemek. Yani güçlenmemizi istemiyorlardı. E, bunun üzerine Haçlı ordusu Osmanlı arasında tekrardan bir mücadele gerçekleşti. Ve bu mücadelenin sonucunda Osmanlı Devleti kazandı bu mücadeleyi e, ve Osmanlı Devleti Balkanlara kesin olarak yerleşti. Yani e, artık yayılmacı politikamızı ele geçirme, Balkanlarda bir üst elde etmekten geçtik. Çok büyük bir başarı elde ettik ve artık Balkanlarda kesin olarak yerleştik. Bizi buradan kimse çıkaramaz. Bu sefer onlar kendilerini düşünsünler. Yani artık Avrupa Devleti kendini düşünüp Osmanlı'ya karşı bir savunma politikası sergiledi. Ee, bu konumuz da burada son bulmuştur. Ee, tekrardan değinecek olursak birinci Murat döneminde unutmuyoruz. bin üç yüz altmış üç Edirne'nin fethi, bin üç yüz yetmiş bir Çirmen Savaşı, bin üç yüz seksen dokuz birinci Kosova Savaşı, bin üç yüz doksan iki Niğbolu Savaşı ve daha sonra bin dört yüz iki yılında Yıldırım Beyazıt'ın gerçekleştirdiği Ankara Savaşı, bin dört yüz iki ve bin dört yüz on üç yılları arasında Fetret Devri, daha sonra bin dört yüz kırk dörtte Varna Savaşı ve bin dört yüz kırk sekiz yılında ikinci Kosova Savaşı'nı anlattık sizlere. Ee, kaçırdığınız bir yer olursa videoyu başa alıp durdurup notlarınızı lütfen alın. Çünkü bu Osmanlı Devleti için önemli fetihler. Bunlar sınavlarda çıkacak sorulardır. Ee, bu dersimizi iyi dinlemenizi istiyorum arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere.